Tik tak tik tak, hikaye saati başlıyor. Merhaba çocuklar, ben Ayşenur öğretmen. Bugün size Annemin Çantası adlı hikayeyi okuyacağım. Hazır mıyız? Hazırsak hadi başlayalım. Hava çok güzel. Ne de olsa yaz ortası. Annem bizi parka götürüyor. Omzunda kocaman çantası. Kaydırak salıncak, kaydırak salıncak derken pantolonumu yırtmışım ben. Kardeşimse çamura batmış. Giysilerimizi değişmeliyiz hemen. Annem çantadan çıkarıyor yedek giysileri. Hiç beklemeden değiştiriyoruz üzerimizi. Hey! Bu çanta süper. Sanki biliyor gerekenleri. Bir de bakıyorum dizim kanıyor. Kaydıran kenarına çarpmışım. Eski yaram iyileşmeden üzerine bir yenisini açmışım. Annem çantayı açıyor. Hop, yara merhemi. Hop, yara bandı. Belki de çantamız bir ilk yardım uzmanı. Artık güneş yakıyor. Gölgede dinlenme zamanı. Bu defa çantanın sürprizi güzel mi güzel bir öykü kitabı. Annem okuyor, biz dinliyoruz. O anda midemiz gurulduyor. Demek ki acıkmış karnımız. Yiyecek ve içecekler çantadan. Tam da kurumuştu dilimiz damağımız. Şuradaki minik kedi pek aç kalmış besbelli. Çantamız acaba düşünür mü bu miniyi? Kediciye süt mü? Aslan çanta, süper çanta. Sen çok yaşa. Annem diyor artık biraz deniz havası alalım. Motorla püfür püfür dolaşalım. Martılarla balıklar eksik kalmasın. Azıcık da onları doyuralım. Motorla bir güzel gezerken çantadan çıkıyor birkaç dilim bayat ekmek. Ufalayıp ufalayıp yem yapıyoruz. Martılarla balıklar bayram ede dursun, çantamızla pek gururluyuz. Dönüş yolunda motorumuz bozuluyor. Denizin ortasında kalmışız. Kaptan sakin ama biz yolcular pek heyecanlanmışız. Annem boşaltıyor çantayı. Yırtıyor, açıyor yanlarını. Gözümüzle görmesek zor olurdu inanmamız. Muhteşem bir yelkene dönüşüyor bizim kahraman çantamız. Rüzgar bir güzel şişiriyor çantadan bozma yelkeni. Kısacık bir sürede iskelede buluyoruz kendimizi. Her şey yoluna giriyor. Güzel bir yaz günü daha böylece sona eriyor. Bugün bir hayale kapıldım. Nedense çantamızı süper sandım. Sonunda gerçeği anladım. Aslında süper olan çanta değil. Her şeyi akıl eden benim biricik annem. Evet çocuklar, hikayemiz bu kadardı. Peki sizin annenizin çantasında neler var?
Şimdi annemizin yanına gidip boynuna sarılıp kocaman bir öpücük bırakalım. Hoşça kalın.